Arkadaşlar, Discord'da almış olduğunuz bir hatayı düzelteceğiz. Telefon doğrulama seçeneği var. Geliyor açtığımız zaman. Aslında Discord arka planda çalışıyor. Ama ee, doğrulamasını istemiş bir şekilde. Telefon doğrula seçeneğinde şuradan mutlaka bir artı bir olan bölümde Türkiye'yi seçip yazdığımız zaman Türkiye diye yazacak. Yani artı doksan mutlaka yazması gerekiyor. Buraya da telefon numarasını yazıyoruz. Gönder dediğimiz zaman cep telefonumuza S M S gelecek ve bu S M S'yi şifreye gireceğiz. M S N geldi, şifresi geldi M S M'in. Şifreye giriyoruz. Discord'un şifresini giriyoruz. Her şey normale dönüyor. Devam edebiliyorsunuz. Programı tekrar kapatıp açtığınızda dahi, gerçi arka planda çalışıyor. Herhangi bir problem kalmıyor. Teşekkür ederim. İyi günler.